Hazal öğrenci misiniz?
Evet, öğrenciyim.
Nerede?
Yaşar Üniversitesi'nde İzmir'de. Konservatuvar okuyorum, şan bölümü.
Konservatuvar Şan bölümü. Ne güzel. Alto musunuz?
Mezzo diyelim, kontralto mezzo.
Peki Hazal, kiminle geldiniz yarışmaya?
Teyzemle geldim.
Merhaba diyelim. Hanımefendi hoş geldiniz.
İyi akşamlar Kenan Bey.
İyi akşamlar. İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın. Nerede yaşıyorsunuz efendim?
İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'da.
Evet.
Peki. Ne zamandan beri görüşmüyorsunuz Hazal teyzeniz?
E, çok zaman olmadı aslında, yakın zamanda o İzmir'e gelmişti. Şimdi de siz vesile oldunuz.
Peki efendim.
Görüşmüş olduk.
Hoş geldiniz diyoruz. Ve Hazal'a başarılar dileyerek yarışmaya başlıyoruz.
Teşekkür ederim. Hazal'a başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kuralları biliyorsunuz değil mi Hazal?
Evet.
Geliyor ilk soru. Günümüzde espri konusu olan eski Türk filmlerinde hayır olamaz gibi kelimelere eklenen harf hangisidir? M, B, N. Ben yapıyorum böyle saçma. <laughs> C, Ş, D, T.
B, N son kararım. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Bir kere daha aynı şey başıma geldi biliyorsunuz değil mi?
Evet.
İnternete düştüm.
Ben de yeni izlemiştim onu hem de iki gün önce falan izlemiştim.
İnternete düştüm ya.
<laughs>
Vay canına. Zaten bilirdiniz.
Evet.
İkinci soru. Hangisi doktorların koyabileceği bir tanıdır? A. Bademciklerin şişmiş. B. Sende göz var. C. Kırılsa duramaz. D. Nazar değmiş.
A. Bademciklerin şişmiş son kararım.
Bu kırıksa duramazsın ilginç değil mi?
Evet.
<laughs> Hemen o, o teşhisi koyarız değil mi?
Hoş bir deyimdir. <laughs> Evet.
Ya kırıldı mı? Ya kırılsa duramaz.
Duramazsın.
Üçüncü soru. Galatasaray futbol takımının taraftar grubunun adı nedir? A. Mega Aslan, B. Süper Aslan, C. Ultra Aslan, D. Fanatik Aslan.
C. Ultra Aslan son kararım.
Galatasaraylısınız herhalde.
Evet. <laughs>
Belli oluyor. Dördüncü soru. İskambil kağıtlarıyla oynanan Bul Karayı Al Parayı oyununda kaç adet kart vardır? A iki, B üç, C dört, D yedi.
Bir fikrim var ama yine de riske atmak istemiyorum. Seyircilere sormak istiyorum.
Sorayım. İskambil kağıtlarıyla oynanan Bul Karayı Al Parayı oyununda değerli seyirciler kaç adet kart vardır? A iki, B üç, C dört, D yedi. Süre on saniye.
Üçmüş Hazal seyircilerimize göre yüzde altmış iki.
Peki. B üç son kararım.
Buna bir de şey diyorlar, üç kağıt.
Aa, onu bilmiyordum. Ben üç ile dört arasında kaldım.
Üç kağıt buradan geliyor zaten. Beşinci soru, sesli soru. Dinliyoruz. Jimi Hendrix'ten dinlediğiniz bu müzik aletinin adı nedir? A. Keman, B. Kontrbas, C. Org, D. Gitar.
Gitar herhalde diye düşünüyorum ama D gitar son kararım.
Jimi Hendrix deyince zaten akla gitar geliyor. Altıncı sorudayız. bin dört yüz on beşten beri istifanın gerçekleşmediği bir makamda oturan hangi lider önümüzdeki günlerde görevi bırakacağını açıklamıştır? A. İngiltere Kraliçesi, B. Japonya İmparatoru, C. Papa, D. Orta